Kazakistan'ın başkentinde Zafer Günü kutlamaları kapsamında savaş kahramanlarının anıtlarına çelenk koyuldu. Başbakan Oljas Bektenov, Sovyetler Birliği'nin iki kez kahramanı, efsanevi uçağın pilotu, halk kahramanı Talgat Begeldinov'a anma törenine katıldı. Kahraman savaş sırasında üç yüz beş sorti yaparak yedi düşman uçağını düşürmüştür. Savaştan sonra gazi Hava Kuvvetleri'ndeki görevine devam etmiş ve sivil havacılığa geçmiştir. Senato Başkanı Maulen Aşimbayev, Sovyetler Birliği kahramanı Manşuk Mametova anıtına çelenk koyma törenine katıldı. Burada özgürlük ve açık gökyüzü uğruna hayatlarını feda edenlerin anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Etkinliğe savaş gazileri, kolluk kuvvetleri ve milletvekillerinin temsilcileri de katıldı. Meclis Başkanı Yerlan Koşanov ise Baurjan Momuşulu anıtına çelenk bıraktı. Tören efsanevi komutanın adını taşıyan caddede gerçekleşti. Sovyetler Birliği kahramanı üç yüz on altıncı Tüfekli Tümen'de savaşmış, daha sonra alay ve tümen komutanlığı yapmıştır. Kahramanın anısına iki bin sekiz yılında Astana'da bir anıt açıldı. Büyük Zafer'in sekseninci yıl dönümü dolayısıyla ülke çapında düzenlenen etkinlikler kapsamında devlet danışmanı Yerlan Karin, Sovyetler Birliği kahramanı Aliya Moldagulova anıtına çelenk koydu. Bu sene kahraman kızın doğumunun yüzüncü yıl olduğunu hatırlatalım. Yıl dönümü kapsamında ülke çapında çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Törene Milli Kurultay ve Gençlik Politikaları Konseyi üyeleri katıldı.
Бір минут үнсіздік жарияланады.
Cumhurbaşkanlığı İdaresi Başkanı Aybek Dadebay, Reichstag'a ilk bayrağı göndereceken halk kahramanı Rahımcan Koşkarbayev'in anısına çiçek bıraktı. Ayrıca savaşta hayatını kaybeden Kazakistanlı askerlerin anısına saygı duruşunda bulunarak tarihi hafızanın ve kahramanlık mirasının korunmasının önemi vurgulandı.